Kart var.
Herkese merhaba diye giremeyiz ki burada.
Evet, bana söylüyorsunuz eğer.
Evet.
Durdurayım mı kaydı?
Yok, durdurma, durdurma, hiç gerek yok. Sana da nasıl anlatayım? Yâri güzel olanın gözüne uyku girmezmiş. Ben de açıkçası bu şiarla hareket ediyorum. Memleketi çok seviyorum. Kırıkkale'yi çok seviyorum. Canım memleketim benim için çok kıymetli ve değerli. Memleketimize bir müjde vermek istiyoruz. Gazetekale'yi Kırıkkale'ye armağan ediyorum. Ben kendimi şöyle addediyorum. Ben Postacı Erol'un oğlu Kadir Yahşi'ydim. Bugün yine Kadir Yahşi'yim. Başka ne diyeyim bilmiyorum.
Şu ana kadar gayet güzel kaydı.
Yıllar önce uzun bir yolculuğa çıktık. Bugün meyvelerini yiyoruz diyeyim. Bana başarının sırrını soruyorlar. Ben başarının sırrını aslında şuna bağlıyorum. İnsanlarla uğraşmamayı, onlarla hiçbir şekilde karşı karşıya gelmemeyi olarak başarının sırrını açıklıyorum. Tabii birçok yöntemleri var. Bugün bu geldiğimiz noktada hamdolsun, şükürler olsun, Kırıkkale'de çok iyi bir seviyeye geldik. Ve halkın da teveccühünü kazandık. İnsanlar bize çok ciddi manada destek veriyor. Hamdolsun. Bu bizim için çok değerli, çok kıymetli. Ben şöyle diyorum. Üstad Neşet Ertaş'ın da dediği gibi, yâri güzel olanın gözüne uyku girmezmiş. Ben de açıkçası bu şiarla hareket ediyorum. Memleketi çok seviyorum. Kırıkkale'yi çok seviyorum. Canım memleketim benim için çok kıymetli ve değerli. Bu nedenle memleket için gece gündüz ekipçe çalışıyoruz. Ve bugün geldiğimiz noktada memleketimize bir müjde vermek istiyoruz. Gazetekale'yi Kırıkkale'ye armağan ediyorum. Gazetekale Kırıkkale'ye çok ciddi böyle ışık verecek, nüans verecek, kendi varlığını hissettirecek. İnternet haberciliğinde olduğu gibi yine inşallah bir numara olmayı hedefliyoruz. Gazetekale kurma amacımız tamamıyla memleket için. Yani memleketin aşkı, memleketin sevdası üzerine kurulan bir gazete. Gazetekale'nin kurulmasında ve bu ilk sayının çıkmasında öncelikle aileme, çalışanlarıma, dostlarıma, arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Onlar sayesinde çok güzel bir işe imza attığımızı düşünüyorum. İnşallah siz de okuduğunuz zaman bu videoyu izlerken aynı zamanda gazeteyi de okumuş olacaksınız. Ve eminim ki wow dedirteceğiz. Buna inanıyorum.
Ve bütün yürekten, bütün kalbime şunu söyleyebilirim ki uzun yıllar ömrüm yettiğince Gazetekale'yi yaşatacağım. Memleketime müjdeler olsun, armağan olsun. Yaklaşık 6 yıldır Yahşi Medya var ve bu süre zarfında çok emek verdik. Gece gündüz çalıştık, markalarımızı büyüttük, şehirde bir hava kattık ve bu hiç benim de hayal edemeyeceğim bir noktaya geldi aslında. Yani hedeflerimiz var tabii ki, şehirden 3 tane markayı şehir dışına taşıyalım, büyüsün ve bambaşka noktalara o markaları getirelim diye yola çıkmıştık. Ama bugün geldiğimiz noktada bunun daha fazlası oldu. Bu başarıda ekipçe çalıştık. Sadece benim başarım değil, ekibimin başarısı. İşte burada şunu söylüyorum, yani bu başarının sırrı nasıl? Ben her zaman şunu söylüyorum. Bana ortaklık teklifleri de geliyor, bunu da söyleyeyim. Ama ben benim çalışanlarımın ortağım olduğunu söylüyorum. Yani her zaman ve sadakatin satın alınamayacağını devamlı ben vurgularım. Ve bu nedenle çalışanlarıma, onlara kardeşim gibi, arkadaşım gibi bakıyorum ve onlarla bir sadakat aşılama derdinde değilim. Çünkü insanlar mutlu olduğu yerde hayatını sürdürürler. Mutlu olduğu yerde başarı gelir. Ben tamamen buna bakıyorum. Örnek verecek olursak Google gibi global bir şirkette insanlar istediği saatte çalışıyor. İstediği saatte gelip istediği saatte gidiyor. Ben de kısmen iş yerimde bunları hayata geçirdim ve mutsuzluk üzerine yapılan tüm hamleleri yok ediyorum. Tabii birçok girdap var başarının sırrı ile ilgili. Kısaca buna değinmek istedim. Ve Yahşi Medya bu geldiği noktada memleketin aslında bir önünü açmış oldu, ışık olmuş oldu. Ve Yahşi Medya Kırıkkale'de birçok işe imza atarken insanların farkındalığını ortaya koydu. İnsanlar bu bizim yaptığımız işlere başka gözle bakmaya başladılar ve ilgi duydular. Bu da bize açıkçası heyecanımızı arttırdı ve başarımızı ortaya koydu. Hamdolsun diyorum, çok şükür bugünlere geldik ve en güzeli de şu, memleketim kazanıyor, memleketim büyüyor. Daha yapacağımız çok şey var, yolumuz uzun. Allah uzun ömür verirse eğer memleket için daha çok şey hayata geçireceğim. Ve şimdi de Gazetekale'yi kurduk. Yazılı basında artık biz de varız. Her zaman söylüyorum, Kırıkkale 4'ten büyüktür diye. Bunun manasını ve mesajını herkes çok iyi biliyor. Eleştirmek istemiyorum. Herkes kendi kabuğunda, herkes kendi işini yapsın ve hep şunu söylüyorum.
Yapılmayanı gördüğüm zaman memleketim adına üzülüyorum. Ve yapılan olunca da insanların bana olan eleştirisini veya çekememezliğini açıkçası onur ve gurur olarak sayıyorum. Çünkü bu bizi yüceltiyor. Hem eleştiriler bizim hoşumuza gidiyor. Kendimizi düzeltebiliyoruz. Eleştirinin yanında da bizi kıskançlıkla insanlar kendilerine rakip gördükleri zaman veya başka yollara girdikleri zaman bu da bizi kamçılıyor ve daha çok çalışmamıza neden oluyor. Bugün Gazetekale memlekete farklı bir yapıyla bakacak. Biz Gazetekale'de tamamıyla özel haber, özel röportaj ve özel içerik ve bunu görüntülü makale, görüntülü videolarla destekleyerek dijital platforma taşıyoruz. Gazetekale dijital bir gazete. Yani geleneksel medya aslında biraz da teknolojiye ayak uydurtacağız. Ve bunu da hem mobil uygulamayla entegre ediyoruz hem de bütün sosyal ağlarla gazeteyi entegre ediyoruz. Bugün elinizde okuduğunuz gazete bütün dijital platformla entegreli. Ve biz de buna dijital gazete diyoruz. İnşallah umarım beğenirsiniz. Kırıkkale'me armağan olsun, canım memleketime armağan olsun. Kırıkkale artık kabuğunu kırmalı. Ben de memleketime bütün bu tarz hizmetleri getirerek gurur duyuyorum, onur duyuyorum. İnşallah bizi takip eder, destek verirsiniz. Bugüne kadar olduğu gibi okuyucularımız ve sizler, bütün beni izleyenler, Allah razı olsun hepinizden. Teşekkür ederiz. Bugünlere sizler sayesinde geldik. Gazetekale bugün Türkiye çapında birçok haber sitesiyle yarışıyor. İnşallah Gazetekale yazılı basında da aynı hedeflere varır. Bütün amacımız bu. Çocukken bunlar hayalim miydi? Şöyle liderlik vasfı olduğumu düşünüyorum. Çocukken bu tarz şeyleri düşünmüyordum ama gazetecilik ilkokul yıllarında benim hayatıma girdi. Takip ettiğim birçok yazar, çizer, bunlarla haşır neşir oldum. Daha sonrasında eğitim hayatımı tamamıyla bunun üzerine yoğunlaştırdım ve bugün geldiğimiz noktada hayal ettiğimin daha ötesinde bir yerdeyiz. Hamdolsun. Ben kendimi şöyle addediyorum. Ben Postacı Erol'un oğlu Kadir Yahşi'ydim. Bugün yine Kadir Yahşi'yim. Vatandaş, sıradan bir vatandaşım. Değişen hiçbir şey yok. Herhangi bir makam sahibi değiliz. Makamların gelip geçici olduğunu çok iyi biliyoruz. Ben sıradan bir vatandaş olarak memleketime hizmet için gece gündüz çalışmaya devam edeceğim. Bizlere desteğinizi esirgemeyin. Bizler sizin desteğinizle hayatta kalıyoruz. Buradan son olarak Aileme, çalışma arkadaşlarıma, ekibime çok teşekkür ediyorum. Eşim Berna Yahşi'ye bana katlandığı için çok teşekkür ederim. Benim nazımı çekiyor. Ona ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Yine aileme, annem Aysel Yahşi'nin dualarıyla bugünlere geldik. Ablamın yine, ablalarımın, abimin dualarıyla bugünlere geldik. Onlardan da Allah razı olsun. Yine aynı zamanda yakın çalışma arkadaşım, dostum, arkadaşlarım hem ekibim içerisinde yine aynı zamanda Karavan Ajans İlyas Şen'e gazetemizin hazırlanmasında ekipman desteği ve kendi şahsının da ağırlığını koyarak bize destek olması bize değer kattı. Ona da teşekkür ediyorum. Yine çalışma arkadaşlarıma, tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ederim. Bu gazeteye içerik desteği veren herkese teşekkür ederim. Ve ilk röportajları okuyacaksınız, izleyeceksiniz. 22. ve 23. dönem milletvekili Vahit Erdem Bey'e çok teşekkür ederim. Yine Kırıkkale Belediye Başkanımız Mehmet Saygılı'ya çok teşekkür ederim. Yine Yahşihan Belediye Başkanı Osman Türk Yılmaz'a çok teşekkür ederim. Ve bundan sonra yapacağımız tüm röportajlarda bizleri kapısını açacak herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Kırıkkale'ye hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Hep birlikte daha güzele, daha iyiye bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.